Selam arkadaşlar, herkese merhaba, tekrar birlikteyiz. Yeni bir event var, yeni bir oyuncu grubu var. Fantasy FUT isimli yeni contentimiz hayırlı olsun. Geçen sene de yapmışlardı. İsmini tam hatırlamıyorum. Fantasy FUT muydu? Ama yine böyle bir artı sistemi vardı. Bu promo nasıl çalışıyor? Bunu sonrasında ekstra bir videoda yapmaya çalışacağım. Bu biraz daha paket açma videosu olacak. Sonrasında biraz daha yatırım tarzında geçen sene bilenler vardır illaki, takip edenler en azından. Siriu'yu almıştık. 86 ratingli 88 ratinge fodder olarak almıştım. Oradan bayağı bir 200K'ya yakın ben para elde etmiştim. Biraz uzun bir süreç aslında yatırım için. Daha kısa yatırımlar da yapabilirsiniz. Onu yapanlar da var ama daha garanti gördüğüm şeyleri de önereceğim. Şimdi mantık şöyle çalışıyor. Mesela sağ tarafta görüyorsunuz Sanchez gelmiş. Sanchez 90'la geldi. 90 ratingle ilk çıktığı zaman. Mart'ın 17'sinden sonra başlayacak maçlar için geçerli bu arada. Ona da bakacağız. Yine bilginiz olsun. Mesela 6 tane maç oynanacak Mart'ın 17'sinden sonra. Yani 17 ve 17 Mart'tan sonra diyelim. Yani 17 Mart'ta başlıyor. Belki 17 Mart'ta da denk gelen maçlar olabilir. Yani onlar da dahil. Bir tane galibiyet alırlarsa 6 maç içinde bu takımlar. Yani Marsilya mesela aldı. Sanchez 91 oldu. Sonra 3 tane maçta oynarsa 6 maç içinde Sanchez 92 oldu. Sonra Sanchez atak futbolcusu olduğu için burada atak ve orta saha 2 gol ya da asist yaparsa. Burada sadece bir detaya bakacağım ya, bu sadece 2 gol ya da 2 asist mi, yoksa bir gol bir asist gibi bir şey oluyor mu, ya da ikisinden bir tanesinden 2 tane mi yapmak zorunda, ona bir bakacağım. Onu bir sonraki videoda bakarız. Kaleciler ve defanslar için de 2 tane gol yemedikleri maç olacak 6 maçta. Bu da yine çok imkansız değil. Mesela Saliba var aşağıda Arsenal'de. Yani 6 maçına bakmak lazım ama yani Saliba da herhalde alır diye düşünüyoruz. Yani bu mantıkla baktığınızda sanki Sanchez 3 tane upgrade alacak gibi düşünüyor. O zaman da ne olacak? 93 rating olacak. Yani hepsi en az 3 tane özelliği artacak. Ve 6 maç içinde hiç bir mağlubiyet almazsa, yani sadece beraberlik ve galibiyet alırsa da 4 tane upgrade almış olacak. Hatta 3 tane de trade alacak. Yani ne bunlar? İşte ayağının dışı trade'i, işte atıyorum powerhead var, bilmem ne. Yani o trade'leri düşünün siz, işte free kickçi falan gibi bu tarz şeyler alacaklar. Bilginiz olsun. Aleykümselam yani hoş geldin. Yani güzel güzel promo. Hem Maçları izlemek, yani bu promolarda şey güzel oluyor. Yani şu mantık, şu heyecan güzel oluyor. Oyun aşırı heyecanlı değil açıkçası. Hatta en sıkıcı ya da en az oynadığım oyunlardan birisi de olabilir. Öyle söyleyeyim FIFA tarihinde benim açımdan en azından, ya da en sıkıldığım, zorlandığım, zorla bazen content için yaptığım dönemler olabilir. Ama bu hoşuma gidiyor çünkü şundan hoşuma gidiyor. Bu iddia oynamak gibi bir şey. Özellikle yatırım yaparsanız, mesela Saliba aldınız diyelim 3 tane yatırım için. Pahalı bu arada futbolcular da. Hani 3 tane yatırım için aldınız. Arsenal maçını ekstra izliyorsunuz. Hadi gol yemesin. O bir maç gol yemediler. Mesela şöyle düşünün. İlk maçta zaten gol yemediler. Maçı kazandılar ve Saliba oynadı diyelim. Hemen 3 tane upgrade alma şansı o kadar artıyor ki birden 92 ratinglik bir Saliba'nız olabilir gibi böyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Bu arada FUT Hero'larda da çok fena kartlar var. Onlar da cidden yani çok iyi Ginola falan gibi kartlar var. Onlara da bir ekstra bakarız. Hatta şöyle yapalım, bir dakika. Bir dakika. Şuradan FUT Hero çıkacak mı acaba? Onu bir kontrol edeyim. Şunu da görev için koymuştum. Şu arkadaşları bir iki görev yaparız diye koydum. Şimdi konsept oyuncu açık desek. FUT Fantasy Hero'lar için bu arada farklı bir sistem var. Onu da sonra yine anlatırım. Mesela Ginola falan. Gerçi gelmiştik neredeyse de neyse şöyle yapalım. Niye uğraştıysak. Ginola 90. Ha, mesela Ginola'nın kartı beyler. Mükemmel bir kart. Ginola'nın yanlış bilmiyorsam 2 tane upgrade alabilir. Yani 93 rating olabilir bu arkadaşımız. O da şöyle yanlış bilmiyorsam Marsilya'dan mı Newcastle'dan sayılacak Ginola. Ginola Newcastle'dan sayılacak. İşte Newcastle'ın belli bir galibiyeti olursa ya da işte mağlubiyet almazsa artı 2 gibi bir şey olacak. Ona da birazdan bakarız. Kart mükemmel bir kart yani. SLO, Santrafor, MO, SLK falan hepsini oynuyor yani. Mükemmel, mükemmel kartlardan bir tanesi. Böyle bu şekilde bir promo. Onu da şuradan hatta bakabiliriz galiba ya. Bir dakika. Neredeydi? Ha. Tamam. Orada da kulüp bir tane galibiyet alırsa 6 maçta, yani Newcastle bir tane alırsa Ginola rating 1 artacak. Bir de 6 maçta hiç mağlubiyet görmezse yine bir tane daha artacak. Böyle bir sistemi de var. Mesela Abedi Pele var. Marsilya'dan sayılıyor. Rice Riken var. Dortmund'dan sayılıyor. Yani efsane oldukları, kulüp hero'su oldukları yerden sayılıyorlar. İşte Peter Crouch var. Liverpool'dan sayılıyor gibi. Bilginiz olsun.
Şimdi bu tarz birkaç bilgiden sonra kulüpte bu arada futbolcu yok. Bilginiz olsun. Şöyle göstersey miydim diyeceğim de yani neredeyse kopya futbolcu şu paketlerden arda arda gelmezse neredeyse yok. Çünkü nadir futbolcum 84 rating ve üzeri var. Nadir olmayan hiç futbolcum yok. Gümüş 6-7 tane kaldı. Her şeyi verdim yani. Şunu bir azaltalım. Nadir oyuncular var. Ultimate var. Şu üst düzeyi açalım. Bakalım. Hayret, üst düzeyden bir an dedim şey gelir mi de gelmedi. Neydi bizim adamın adı? Sterling gelir mi de yine Jack Grealish geldi. Şimdi bu premium altın oyuncuları açalım. Buradan çıkacak futbolcularla da 10 tane yükseltmem kaldı. 80 plus. Onu da yaptığın zaman Jumbo Nadire Ultimate veriyor. 100 taneyi bitirdim çünkü. Yani yapınca bitirmiş olacağım daha doğrusu. Oradan da 2 tane daha ekstra paketimiz gelecek. Jumbo altın oyuncuları yapalım. Board, arda arda boardlar, sağ bek, walkout, Trent Alexander-Arnold. Şu sistemden nefret ettim bu sene ya. Walkout mu, board mu, ne olduğu belli değil. Evet, şimdi bunlar satılamaz. Çünkü zaten biraz önce çıkmışlardı. Şöyle bakalım. İkon yapmadım. İkon yapmayı düşünüyorum aslında. Ama benim de zaten çok farklı olacağını zannetmiyorum açıkçası. İkon şansımın. Bu sene zaten ikon şansım diyelim yani. Geçen yıllara göre fena olmayan bir iki tane şey vardı. Onun dışında çok da bir şey kazanmadık ama bakalım. Yine deneyebilirim buradan çıkanlarla. Bayağı bir fodder'ımız olursa ki olma ihtimali var. Güzel. Bayağı fodder'ımız var, olma ihtimali de var dedik. Ruben Dias geldi. Oo güzel. Böyle böyle futbolcular gelirse yaparız. Belki burada da yaparım. Bu videonun içinde de yaparım. Ya aslında bu paketleri seviyorum ben. Altın, gümüş, full nadir olan paket. Mesela bu paket aslında kötü paketler değil normalde. Ama bundan iyi bir şey gelmedi. Sonuncusundan bir ümitliyim ya. Hadi bakalım. Bir walkout en azından. Board mu walkout mu? Yine board görünümlü. Board görünümlü walkout. İyi, inform 85, nice. Bak mesela dediğim gibi 87'lik adam geldi. 85 geldi. Bir tane de inform geldi. Daha yeni gelecek. Nadir oyuncu paketlerimiz var. Onları açalım.
Walkout. Bu sefer walkout. Oo, Courtois. Güzel. Vallahi kötüymüş sizinkiler. En az senin bildiğim kadarıyla şansın iyiydi. Oo güzel. Bu arada paketleri iyi verdi ha. Rudiger mi? Güzel. Bu arada şu ana kadar bir 5-6 tane walkout aldık galiba. 84'ler de var bayağı. İyi, güzel. Nadir oyuncu. Şu altın seçimler var. Şunu da açalım. Board verirsin zaten herhalde buraya. Yine mi? O Kyle Walker. Trent mi dedim bu sefer? Mesela oyunun başında kesinlikle Walker isterdim. Trent gelince üzülüyordum. Şimdi tam tersi oluyor. Çünkü fodder lazım artık. Evet, şansın çok iyi. Yani şansın çok iyi. İkon. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey ver. Kobel. Forman güzelmiş Kobel de. İşime yaramaz. Yine tabii 87 inform okey yani. İki tane 85 de gelebilirdi. EA Sports sonuçta bu. Ama şundan verdin. Evet, ilk futbolcumuz hayırlı olsun. <laughs> İşte bazen sadece inanmak istersin. Neyse, hayırlısı. Hadi Jumbo Nadir mi Ultimate mi? Jumbo Nadir açalım bakalım. Walkout. İtalya Verratti. Başka zaten İtalya. Ha, Donnarumma var bir de. Doğru. Başka var mı diyecektim de. Aa, gerçi Immobile de var ya. Yo. Immobile de var. Berghuis. Şunları atalım. Bundan sonra Ultimate'den gelenleri büyük ihtimalle diğer o 80 Plus'a vereceğim. Ondan sonra diğer Jumbo ile Ultimate'de açarım. Böylece bir ikona da bakarız. Ne güzel. Güzel güzel. Milinkovic Savic. En azından bayağı son zamanlarda bu kadar walkout çıkarttığımı hatırlamıyorum. Şunlara bir bakalım. Satılabilirleri var mı? Ya bunları açmayayım. Bu kötülüğü size yapmayayım. Dur, şundan 10 tane falan var. Bir şey çıkarsa ekstra belki yayından sonra yaparım. Ona göre bir bakarız. Oo. Ben yanlış görmedim değil mi? Ha, yanlış görmüşüm, tamam. Jumbo nadir ya da öyle bir şey gördüm. Premium altın oyuncuymuş. Nasıl çıkmaz diyecektim. Hadi bakalım şu Ultimate'i açalım.
Jota. Üzdü. Üzdü. Bayağı üzdü. Seri üzdü. Azmun biraz önce vardı. Avila'yı da aynen iyi, Avila'yı bari. En azından çok fazla takas olacak futbolcu gelmedi. Yani bundan başka dur bakayım şurada bir şey var mı? Şunu da bir açalım. Videoyu bitirelim. Geçen sene açtım. Trent Alexander-Arnold. Bu sene de Van Dijk. Evet. Yeni futbolcuları çok ne yazık ki göremedik açıkçası. Şöyle Kewell'lar, Pele'ler, Ginola'lar, Sanchez, Saliba, Llorente. Onu da artık diğer videoya artık anlatırım. Videoda şöyle olacak. Saliba'nın yanında Arsenal'in maçları ne yapabilir, kaç maç oynamış gibi böyle bir iki istatistik olacak. Oradan da artık bakarız ne var ne yok diye. Geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Başta Twitch'te yalnız bırakmayan arkadaşlarım, kardeşlerim sağ olsunlar. Onun dışında YouTube'da da izleyen, gelen, yorum atan, hala abone değilseniz abone olan, çanı açan herkese teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Overdosed on love, and I flatline. You don't look at me the same when I touch.